Ben şeye bakımdan konuşuyorum. Kabaklama bakımından konuşuyorum. Evet efendim. Bugün bir lokma programında yine beraberiz. Neredeyiz? Sinanpaşa Akören kasabasında merhum Mehmet Nedim Güneş Beyefendi adına lokma hayatı başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet, bugün Akören kasabasında merhum Mehmet Nedim Güneş Beyefendi adına lokma hayatımız başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Tamam aferin. Oraya gidiyorum.
Evet efendim, lokmalarımız çıtır ve yerinde yapılıyor.
Gitsene.
Gördüğünüz gibi şöyle şerbetle buluşturuyoruz.
Şimdi gideceğim Kur'an'ı tutuvereceğim diye.
yüzde yüz pancar şekeriyle yaptığımız lokmalarımızı, evet efendim, görüyorsunuz, bal damlıyor efendim. Tut abi, bekle, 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 bekle. Sallama, sallama. Evet efendim, gördüğünüz gibi. Tut abi. Kaldır bakayım abi, kaldır da kaldır. Kaldır, bekle, kaldır. Evet efendim, bal damlıyor gördüğünüz gibi.
G'ye alıyor, G'ye alıyor, satıyor ona.
yüzde yüz pancar şekeriyle yaptığımız lokmalar tüm kasaba halkına ikramdır efendim.
Cami hayır, cami hayır ediyor.
Ücretsiz dağıtılacaktır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Tamam. Evet efendim, bir lokma programında beraberiz. Bugün neredeyiz? Sinanpaşa Akören kasabasındayız. Merhum rahmetli Mehmet Nedim Güneş Beyefendi adına lokma hayatı devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet, bugün Akören kasabasında merhum Mehmet Nedim Güneş Beyefendi adına lokma hayratı devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Nasılsın?
İyi anlasın sen sorma.
Devam. Devam.
Şuradan bu. Devam.
Merhaba.
Tamam. Ustam eline sağlık.
Kardeş görüşürüz, Allah olsun.
Yaklaştıkça yeşil kubbe görünür, yaklaştıkça yeşil kubbe görünür, kubbeyi görenler. Türkiye'nin beklediği İspada'nın efsane Kasım indirimlerini kaçırma.
Şey bakıyor. Bok bakıyor.